Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bursluluk sınavını kazandıktan sonraki süreçte neler olacağını e, söyleyeceğim. E, ve aynı zamanda bursluluk kartımdan bahse- bahsedeceğiz biraz da. Çünkü çoğu arkadaşım bursluluk kartını göster diyordu. O yüzden arkadaşlar şimdi başlayalım. E, arkadaşlar ilk önce şu an bursluğu kazandınız arkadaşlar ve ekranda kazandığınız yazısını gördünüz. Yani artık eminsiniz kazandığınızdan. E, artık paranızı e, alabilmeniz için şöyle bir karta ihtiyacınız var. E, bu karta çok kolay <laughs> ulaşılmıyor maalesef. E, çünkü P T T'den almanız gerekiyor bu kartı. P T T kartı yazıyor zaten şuradan. E, bunu işte ne bileyim e, P T T'den şey alanlar, yani devletten şey alan herkes bu kartı kullanıyor arkadaşlar. E, burs veya ne bileyim para alan. E, arkadaşlar bu şekilde bir kart. Bunu alabilmeniz için P T T'ye gitmeniz gerekiyor. S-, e, sizinle birlikte yanınızda bir büyüğünüzle sizin gitmeniz gerekiyor. Çünkü sizin gitmenizin nedeni de, e, siz orada, e, bir kağıda imza atıyorsunuz. E, T C kimlik numaranızı söylüyorsunuz. Sonucunda size bu kartı veriyorlar arkadaşlar. Ama hemen kazandığınız, e, ay alamazsınız ya da hemen ondan sonraki ayda alamıyorsunuz bazenleri. Ben çünkü hani, e, Eylül'de sınava girdik. Hadi Ekim'de kazandığım açıklansa Kasım, Aralık falan. Kışın anca almışım yani. Ben bu kartı aldığım gün kar yağıyordu yani, anlatabiliyor muyum? O kadar geç alabildim kartı. E, çünkü arkadaşlar kartı bulamıyorduk. Her gittiğimizde P T T'ye hani burslu kartı bitti ya da P T T kartı bitti, geldi ama geri bitti vesaire diyorlardı. Ama şunu da söyleyeyim, o kadar hani hemen bitmez bence. Çünkü bence ya-, yani yakınlarına falan ayırıyorlardır diye düşünüyorum. Sonuçta orada çalışıyorlar, neden yapmasınlar. Ee, şöyle bir kart arkadaşlar. Ee, bu kartı arkadaşlar aldığınızda buna, e, bir şifre giriyorsunuz. Ba-, e, oradaki şeyden, bankada kendi şifrenizi belirliyorsunuz. E, sayılarla bir şifre oluşturuyorsunuz. Daha sonra ileride çekmek istediğinizde, e, paranızı böyle ayın yirmisinden sonra yatıyor. Böyle yirmi altısı yirmi dördünde gibi bir şeyde yatıyor paranız arkadaşlar. Aylık bin on dört T L gibi bir, e, civarda bir para yatıyor arkadaşlar kartınıza ve gittikçe artıyor bu. E, bundan para çekmek için A T M'ye gidiyorsunuz. Oraya işte kartınızın, e, şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında oradan şifrenizi giriyorsunuz. Çekmek istediğiniz tutarı belirleyip çekebiliyorsunuz arkadaşlar paranızı. Ee, bu şekilde ben ama şöyle söyleyeyim, ilk kartımı ala, elime alabildiğimde içinde para birikmişti. Çünkü önceki paraları çekememiştim kartım olmadığı için. Aynı zamanda, e, bunun içindeki parayı sadece çekerek kullanabiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde işte ne bileyim, e, markete gidip de şey kart falan okutuluyor ya, o şekilde bir özelliği yok arkadaşlar bu kartların. Sadece içinden para çekebiliyorsunuz. Ya da online alışveriş, alışverişlerde de kullanamıyorsunuz. Bazıları oluyor diyorlardı ama olmuyor yani. Biz sorduk zaten olmuyor. beşinci sınıftayken sormuştuk. Ee, bu şekilde yani arkadaşlar.
Ee, bir de arkadaşlar şunu da çok soruyorsunuz. İlk e, bursluluk paranla ne aldın diyorsunuz arkadaşlar. Ee, üç aylık bir para vardı arkadaşlar içinde. Ve o zamanlar altı yüz mü sekiz yüz mü neydi? sekiz yüz galiba. altı yüzdü arkadaşlar. Ee, altı yüz lira yatıyordu. üç ayda bin sekiz yüz lira falan yatmıştı içine. Ee, o parayla arkadaşlar o gün kışın ortasındaydık. Böyle ne bileyim kar yağıyordu. Yerde kar falan vardı. O yüzden benim beğendiğim bir tane mont, bir tane de bot vardı. İkisini aldık arkadaşlar. Bir tane mont, mont aldım, bir tane de bot aldım arkadaşlar. Zaten ikisi tutuyor yani o kadar. Ee, onun dışında ayrıyeten orada bir zaten ıvır, ıvır zıvır bir şeyler de aldım yani. Ee, o şekilde yani o gün e, kartı aldığımız gün direkt onları aldım yani. Başka şey yapmadım yani. Direkt kartlar parayı full bitirdim. <laughs> Aldım ilk günden. O şekilde oldu arkadaşlar. Ee, o yüzden bursluluk çalışmak için özen gösterin. <laughs> Bursluluk kazanmak için özen gösterin. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, diğer videolarıma göz atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Görüşürüz.